Kurucumuz Yaşar Eroğlu tarafından bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Eroğlu Kardeşler firması ile başlayan yolculuk günümüzde Eroğlu Grup çatısı altında devam ediyor. Grubumuzun en genç şirketi Kromer A Ş, boy kesme hatları, dilme hatları, rulodan ruloya fırçalama taşlama hatlarıyla paslanmaz çelik servisi hizmeti vererek Eroğlu Grubun güçlü sermaye yapısı ve elli yıla yakın edinmiş olduğu tecrübeyle gücüne güç katarak yoluna devam edecektir.